Sana kötü demiyorum başkan, iyi de demiyorum. Bir daha gelemeyeceksin.
Bizim içimizdeki aptallığa da bir başını şapkasını önüne alsın, bir koysun düşünsün. %51, %52'si aptal bu ülkenin. Oluyor. Ben adama Yahudi diyorum. Millet diyor ki sen Yahudi deme Müslüman. Nesi Müslüman ya? Müslüman olsa Yahudi nişan ödülünü almazdı. Müslüman olsa geldiği günden beri ABD'ye, İsrail'e hizmet etmezdi.
Vatandaş alım gücü.
Ama dolar isterim. Ben sokakta yatıyorum.
Ne dolar abi, kurban olayım. Biz ekmek bulamıyoruz.
Hangi vatandaşı soruyorsun sen?
Ne durumda geçinebiliyor mu vatandaş?
Lan vatandaşlık mı kaldı? Sürünüyoruz, görmüyor musun? Bak battaniyem sırtımda çöp topluyorum ya. Bu ne biçim hayat ya? Simit 10 lira olmuş be. Biz ufak su 10 lira. Bu hangi kanal?
Kanal Dünya abi neden bu hallerdeyiz abi?
Ne bileyim ben abi, ben okumuşum ki. Abi biz niye bu hale düştük? Ha Ukrayna savaşı varmış. Rusya ile Ukrayna savaşıyor ya, bizi çok etkilemiş. Öyle diyorlar yani.
Ukrayna'da enflasyon %19. Düşük oran enflasyonu.
Şimdi oran iki niye düşük biliyor musun?
Ya.
Biraz bize uzak ya orası. Bizimki mecbur yüksek olacak. Tamam mı abi? Ben fazla konuşmayayım abi, başıma iş alırım ya.
Peki neden bu hallerdeyiz? Sorumlusu kim abi? Zaten dışarıda yatıyorsun ama. Hayır dışarıda yatmışsın, içeride yatmışsın.
Tamam mı?
İnsanlar düzelmez ki kendini düzeltmezse kimse düzelmez.
Heh bak bak. Heh bana güzel dedi.
Delirtme. Önce insan kendini düzeltecek.
Abi alıp sonra seni alacağım.
Bravo. Şimdi bana güzel bir şey dedi. Şimdi ben suçu kime atayım? Kime atayım şöyle. İsim ver, ben ona atayım suçu. Ya kimseye suç atmaya gerek yok yok. İnan diyorum ya. Biz aç gözlüyüz, aç gözlü. Gözümüz doyuyor, karnımız doyuyor. Doymuyor. Karnımız doyuyor, gözümüz doymuyor.
Sokakta kalıyorsun.
Ya Allah aşağı bak abi benim yatağıma. Çek abi çek. Al sokakta yatıyorum.
Lüks mü bu şimdi abi? Aç gözlüysen lüks sayıyorum.
Bu bana göre lüks, lüks. Bu Mercedes abi, Mercedes yastık yapıyorum, orada yatıyorum gece.
Lüks mü? Sokakta kalma.
Çöpe elbise atarsan alıyorum. Tabak tencere atarsan alıyorum, satıyorum. Anladın mı? Güzel kardeşim.
Oy kullandım 28 Mayıs'ta.
Vallahi oy kullandım da.
Kime verdin?
Ben verdiğim adama verdim ya.
Hangi adama?
Ama bu belediye seçiminde var ya, oy kullanmayacağım.
Niye abi?
Kullanmayacağım abi. Bana bir söz verdi, sözünde dur. Beni bekçi yapacaklardı. Ya da benim bir parka çöpçü yapacaklardı. Halen bekliyorum. Ne bekçi olduğum ne çöpçü oldum. Oldum sokaklı. Başkan sana selam söylüyorum. Sana kötü demiyorum başkan. İyi de demiyorum. Bir daha gelemeyeceksin.
Teşekkür ederim. Abi ne durumda vatandaş alım gücü, sıkıntı var mı?
Sıkıntı büyük. Sıkıntısız bir günümüz var mı? Var mı? Sizce var mı?
Neden bu cennet vatan sıkıntı yaşıyor abi?
11.400 lira asgari ücretken 15.000 lira en düşük İstanbul Üsküdar'da veya İstanbul'un herhangi bir semtinde 15.000 lira en ucuz kira.
En ucuzu da. Bodrum'da.
En ucuz kira. Nasıl vatandaşın ne alacak? 11.400 lira verip de 11.400 lirayla nasıl yaşayacak? Bir kere bir düşünsün. O saraydaki oturan vatandaşlar bir kere bir düşünsün. Bizim içimizdeki aptallığa da bir başını şapkasını önüne alsın, bir koysun düşünsün. %51'i, %52'si aptal bu ülkenin. Bu aptallar biraz düşünsün. Bize 5 yılda bir defa sandık koyuyorlar. Biz onu değerlendiremiyoruz. Biz değerlendiriyoruz ama bizim verdiğimiz oylara da sahip çıkamayan aptallar da var. Bizim verdiğimiz oylara da sahip çıkamayan aptallar var. Sisteme adam öyle bir kurdular ki Amerika ol dersi oluyor. Ben adama Yahudi diyorum. Millet diyor ki sen Yahudi deme Müslüman. Nesi Müslüman ya? Müslüman olsa Yahudi nişan ödülü almazdı. Müslüman olsa geldiği günden beri ABD'ye, İsrail'e hizmet etmezdi. Halkını düşünürdü. Halkının içine inemeyen bir insan bu ülkeyi yönetmeyi hak etmiyor hemşerim. Halkının içine inemiyorsa bir insan bu ülkeyi yönetmesin. Halkından bu kadar korkuyorsa, saraylara bu kadar koruma ordularıyla yaşıyorsa, bir ordu koruyor ya. Bu evinde değil, burada Kısıklı'daki evinde değil. Gidin buyurun gidin gidelim bakalım, en az bir 300 tane polis var evinin etrafında. Yani boş evi bile 300 tane polis bekliyor. Çengelköy'de Cumhurbaşkanlığı konutu var. 500 tane polis bekliyor. Bizim ülkemizin %52'si aptal ve bizim verdiğimiz oylara sahip çıkamayan aptallar da var. Bizim verdiğimiz oylara sahip çıkmıyorlar arkadaşım. Bana diyor ki sandık başına. Ya ben gittiğim zaman benim vasfım yok ki ben sandık başına. Sen oraya koyduğun adamlar o oylara sahip çıkacak. Sandıkta sahip çıksan YSK'da adamlar film çeviriyorlar. Bunlara sahip çıkın kardeşim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 4,5 sene önce, 4,5 sene oldu aşağı yukarı. 4,5 sene önce bir seçim yapıldı. 5 tane oy kullandım ben. Bu 5'e oyun bir tanesi iptal oldu. Arkadaşım bu oyda şaibe varsa bu 5 oyun 5'i de şaibelidir ve 5'i de iptal olması lazım. Bu muhalefet iptal ettiremedi. Bir tanesi iptal oldu. Ya bir tanesiyle adam hizmet edemiyor şimdi. Adama ne dedi? Topal ördek yapacağım. Sana dedi İstanbul'u versem bile dedi seni topal ördek yapacağım dedi. Meclis çoğunluğu onda. Hizmet ettirmiyorlar adama. Ondan sonra adam dış borçlanma istedi, dış borçlanma istedi. Vermediler, vermediler. 7 ay kalmış seçimlere. Şimdi dış borçlanmayı açıyor, önünü açıyor. Adam çok kurnaz. Ne yaparsanız yapın bu ülkeyi ben daha seçimden önce de söyledim. Emeklilere dedi ki oylarınızı verin. 5 sene daha ben sizi affedersin dedi. Dediğini de yapıyor. Dediğini yapıyor adam. Vallahi verdiler. Sürünsünler vallahi. O bedava kartları da alsınlar. Biz çalışan insanız. Emeklilerin mesaisi de 5'ten sonra başlıyor.
5'te otobüsler, metrobüsler, metrolar bütün emekli dolu. Kardeşim o bedava kartları alın ellerinden. Binmesinler oraya. Binmesinler. En azından belli saatler arasında bedava yapsınlar. Belli saatler arasında da bunlara da ücretli yapsınlar. Ben Ekrem İmamoğlu'na da bunu gerçekten söylüyorum. Bu bayramlarda, şeylerde bedava yapıyorlar. Vapurları, İETT'leri yapmasınlar kardeşim. Yapmasınlar. Müsrif, haram. Haram ya, benim hakkımı neye bedava? Sen kimsin ki benim hakkımı bedava millete veriyorsun? Verme kardeşim. Ben geldim. Adam şurada vapurda bedavaydı bayramda. Adam karşıya gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, vapurdan inmiyor ya. Şey sanki deniz turu yapıyor. Ya arkadaşım yapmayın bedava, binmesinler o şekilde. İhtiyacı olan gider, işini görür gelir. Ama işte biz aptal insanlar topluluğuyuz. Kaval dinleme meraklısıyız. Kavalı çok iyi dinliyoruz. Adam hoca geçiyor bir okuyor. Kur'an-ı Kerim okuyor. Ben diyorum ki adama. Adam diyor, hoca diyor Kur'an-ı Kerim okuyor diyor. Ya kilise papazı da okuyor Kur'an-ı Kerim'i. O zaman kilise papazı da Müslüman. Her Kur'an-ı Kerim okuyan Müslümansa, her Kur'an-ı Kerim okuyan vicdanlıysa, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur ki, komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir demiş. Bu adam çıkıyor medyanın karşısında diyor ki ben arkadaşım diyor manda yoğurduna diyor Medine hurmasını doğruyorum diyor, her gün akşam diyor bunu yiyorum diyor. Medine hurmasının kilosu bugün 1500 lira, manda yoğurdunun kilosu 300 lira. Alabilen varsa buyursun alsın, yiyebilen de varsa buyursun yesin. Bunu bir de reklam yapıyor, ifşa ediyor. Yediğiyle içtiğiyle övünen zaten ne Müslümandır ne de Müslümanlığa sığar böyle bir şey. Millet sefalet içinde yaşıyor, o sarayda yaşıyor. Arkadaşım geçsinler bu işleri. Bu işleri geçsinler artık. Bu insanlar aptal. Bu aptallıkla bu olmaz. Suriyelilere vatandaşlık verdiler, Suriyelilere oy kullandırdılar. Araplara vatandaşlık verdiler, Araplara oy kullandırdılar. Şimdi emeklilere diyor, çalışana diyor, memleketinize dönün, kredi vereceğiz, bilmem ne yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, elektriği bedava yapacağız, indirimli yapacağız, suyu indirimli yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar. İstanbul'u boşaltacaklar, büyük şehirleri boşaltacaklar, mega kentleri, Araplara peşkeş çekecekler her tarafları. Hala peşkeş çekiliyor da peşkeş çekecekler. Satmadıkları yerler varsa oraları da satsınlar, kurtulalım ya. Bizi komple satsınlar, ülkeyi komple satsınlar da ne olduğumuzu bilelim artık. Böyle parça parça satmayla olmaz. Komple satın, kime satıyorsanız satın, biz de ne olduğumuzu bilelim. Avrupalı mı olacağız, Arap mı olacağız, ne olacaksak olalım ya. Bu kadar basit ya.
Teşekkür ederim abi. Diline sağlık. Çok sağ ol abi. Çok sağ ol abi. Abi soralım mı?
Yok yok. Kamil abiye sor bak.
Abi sana Abi gel sorayım.
Bu emekliye sor bak, bu emekli.
Ulan ben utanmıyorum. Ben seni açık açık belli ettim be. Ben buna ne konuşacağım? Helal etmiyorum.
Kime?
Helal etmiyorum.
Kime helal et?
Ha? Yukarıdakini helal etmiyorum.
Bu ülkeyi yönetenlere diyeceksin.
Ya yönetenler de fark etmez. Helal etmiyorum.
Ben hiç helal etmem.
Ha?
Ne durumda abi vatandaş ay sonu getiriyor mu?
Ben onun kitabını biliyorum da söylettirmeyeyim. Hani benim ağzımı açtırma. Senden fazla bilirim.
Tanıyor mu abi?
Ben de çok biliyorum da daha konuşmak
Ha?
Tanıyor mu abi?
Çok güzel tanırım. Bak ben bu Üsküdar'da burada ben kaldırımda yattım. Bak bunlar bilir çocukluğumda. Anladım, çocukluğumda burada yattım. O İmam Hatip okulunu okurken çıkıyor dışarıya, kapının arkasında sigara, esrar içiyordu. Biz o günleri de biliyoruz. Şerefsizim içiyordu. İki tane çocuğumun ölüsünü göreyim. Rakının kralını içiyordu. Daha bir şey diyemeyeceğim. Uzattım mı kavga bile çıkar şimdi burada onun için. Benim ağzımı açtırma.
Tanıyorsun abi, yüz yüze tanıdın yani abi.
Ha?
Tanıdın yani yüz yüze Erdoğan'ı.
Erdoğan'ı çok iyi tanırım. Hanımını da tanırım. Hanımı kapı ağzında don gömlek satıyordu. Amerika'da mağaza kapattı. Hanımı mağaza kapattı. İşte gelin isterseniz evi de göstereyim sana isterseniz şeyde kapı ağzında. Bunları söylettim. Oğlunu askere göndermeyen adam değildir. 160, 65 parça gemisi var. Panama bayrak taşıyor. Senin parandan gemi alıyor, Panama bayrak taşıyor. Adalete sığınır mı bu? He? Adalete sığınır desin, sığınsın. İki tane oğlu askere gitmedi. Benim çocuklarım askere gidiyor, o askere gitmiyor. Amerika'da üniversite okuyor. Ha? Daha başka anlatırsam o burada dayak dediklerini de söylersem burada bizi alır götürürler hemşerim. Ben ağzımı açtırma.
Teşekkür ederim.